Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2021 yılında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Şöyle sırasına göre gideceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim hedefim 50 kitap okumaktı. Ama ben 24 kitap okuyabildim. Şöyle ben çok fazla kitap okuyabilecek, yani şöyle hiçbir işim olmasa belki okurum ama yine de çok fazla kitap okuyup sindirebilen bir insan olduğumu düşünmüyorum. Tabii bunu zaman gösterecek. Kesin bir şekilde konuşmak istemiyorum. Tabii ki de daha çok okuyabilirdim ama benim amacım çok okumak değil, kaliteli, nitelikli okumak. Ama yine de bir 2022 yılı için hedef olarak yine ben bir 40 kitap koydum. En azından ayda bir kitap değil de 3 kitap okuyabileceğimi düşünüyorum. Yani ayda 3 kitap bence okuyabilirim. 3-4 civarı hatta. Bu çok zor bir şey değil. Uğraşırsam yapabileceğime inanıyorum. O yüzden 2022'ye 40 kitap hedefi koydum. 50 de koymadım. Gerçekçi bir hedef olsun. Yani gerçeğe yakın bir hedef olsun diye 40 kitap koydum. Belki de daha çok okurum. Hiç bilemiyorum. Zaman gösterecek. Ama biraz kurgu dışı kitaplara yöneldiğim için az okuduğumu düşünüyorum. Yani böyle az kitap okumuşum yani. Ama olsun, kaliteli, nitelikli ve pişman olmadığım kitaplar okuduğumu düşünüyorum yani o şekilde. Şimdi öncelikle sırasıyla gideceğim. Eğer video çok uzarsa bunun part 2'sini yapacağım. O şekilde devam edebiliriz belki. Şimdi benim ilk kitabım arkadaşlar Ütopya'ydı. Thomas More Ütopya. Öncelikle bunu neden Türkiye İş Bankası'ndan tercih etmeniz gerektiğini söyleyeyim. Bunda yazara dair, yazarın hayatına dair makaleler var içinde. Bayağı bir bölümünde hatta işte bu kitabın yazılma sürecinden bahsediyor. Ve bunlarla bütünleştirdiğiniz zaman bu Ütopya'nın işte Ütopya'yı, kitabın adı da Ütopya, çok daha anlamlı hale geliyor. Burada hayali bir devlet düzeninden ve bir devletten bahsediliyor ve o anlatılıyor. Ben güzeldi, güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Ütopya türünü tanımış oldum ve en ünlü, önemli ütopyalardan zaten hani adı da Ütopya olan bir kitabı okumuş oldum.
O yüzden severek okudum ve ben herkese tavsiye ediyorum bu kitabı. Ve şu an bir ajandam var elimde. Bunun da videosunu 2021 yılında okuduğum kitaplar olarak çekeceğim. Bir ilk iki kitabı ajandama eklememişim. Doyurucu, güzel, farklı bir kitaptı. Felsefi anlamda da yine ilgileniyorsanız önerebileceğim güzel bir klasik bu Ütopya. Şimdi okuduğum kitapları bence şuraya koyabilirim diye düşünüyorum. Evet. Şimdi ikinci kitabıma geçeceğim. İkinci kitabımda Dudaktan Kalbeymiş. Reşat Nuri Güntekin'den yine bu kitap. Bu kitabı şöyle sürükleyici bir kitaptı. Gerçekten elimden bırakmadan okudum. Ve diğer kitaplarına nazaran şöyle olay örgüsü beni, <laughs> gerçi iyi bir olay örgüsü ise sizi sinirlendirebilir. Yer yer sinir olduğum olaylar yaşandı. Ve bir iki gencin aşkı anlatılıyor kitapta. Bir kadının hayatını ve başından geçenleri, yine bir adamın da diyebiliriz. Ve bunu böyle uzun bir süreye yayıyor. Doyurucu bir kitaptı. Yine Arapça, Farsça kelimelerin sık olduğu, yani Reşat Nuri okuduysanız zaten tarzına aşinasınızdır. Böyle bir kitapta yine hani öyle bir aşinalığınız da olur. Arapça ve Farsça kullanılan kelimeler, eski Osmanlıca, Osmanlı Türkçesine ait kelimeler bolca kitapta yer alıyordu. Ben seviyorsanız Reşat Nuri'nin tarzını tavsiye edebileceğim güzel bir kitaptı ve sürükleyici de bir kitaptı. Edebi anlamda da doyurucu olduğunu düşünüyorum ben. Yani nasıl bunu da değerlendirmem ama doyurucu bence. Ama daha doyurucu kitapları var mı? Var. Mesela ben Acımak kitabını daha çok beğenmiştim Reşat Nuri'den. Öyle düşünüyorum ama bu kitabı da güzeldi. Üçüncü kitabıma geçiyorum hemen. Yani Ocak ayında iki kitap okumuşum. Ya ben genelde çok okumadım, yani bunu itiraf edeyim ama verimli okumalar yaptığıma da inanıyorum yine. Şimdi ben üçüncü olarak ve önemli kitaplar okumuşum yani bu yıl. Gerçekten bakış açımı değiştiren kitaplar okumuşum. O yüzden sevindim. Elimde olanlar var, elimde olmayanlar var. Elimde olmayanların fotoğrafını da şu ekrana ekleyeceğim yine. Üçüncü kitabım Küçük Ağacın Eğitimi. Bu yıl bayılarak okuduğum kitaplardan. Bayılarak demeyeyim. Şimdi çeviri olarak kötü bir kitaptı. Bunu kabul ediyorum. Ama gerçekten eğitimle ilgilenen biriyseniz özellikle öneriyorum bu kitabı. Doğal yaşamda bir eğitime önemsi, yani kitapta bunu anlatıyor. Kızılderili bir ailenin eğitime bakış açısı, insanın hayatına bakış açısı daha çok. Hani eğitim, bir çocuk eğitimi var burada ve bir hayata karşı bakış açısı, doğaya, tabiata karşı bakış açılarını, Kızılderililerin yaşadıklarını yine mesela Cherokee yolu diye bir yol varmış. Farklı şeyler de öğrendim ve onların kültürlerine böyle bir aşinalığınız oluyor bu kitapta ve burada öğretilen, yani çok güzel böyle alıntılayabileceğiniz şeyler var, cümleler var ve güzel böyle Nasıl anlatayım? Gerçekten vurucu şeyler var ve üzerine düşünülecek şeyler var. Eğitimle ve hayatla ilgili diyebilirim. O yüzden de Küçük Ağacın Eğitimini ben öneriyorum. Forrest Carter. Bence bu çocuklara değil, lise talebelerine belki, lise öğrencilerine belki önerilebilecek bir kitap olabilir ama ortaokula bence biraz ağır gelebilir diye düşünüyorum. Yani 8. sınıf belki olabilir. Öyle. Ortaokul olmuyor artık ya, değil mi? Ben karıştırıyorum. Yani lise düzeyi okuyabilir, 8. sınıflar okuyabilir diye düşünüyorum ama daha küçük çocuklar için. Ya büyüyünce okumak da çok farklı. Hani liseden üniversite düzeyinde özellikle eğitim fakültesi öğrencisiyseniz bolca önerebileceğim <laughs> olmadı. Önerebileceğim güzel bir kitap. Neyse, çok uzatıyorum ve dördüncü kitabıma geçeceğim. Şu an elimde yok. Aslında bulunuyordu. Küçük Prens. Ben 2020 yılında da Küçük Prens'i okudum. Bence çocuklara uygun bir kitap değil. Ya bilmiyorum, bu benim şahsi görüşüm. Şöyle eğlenceli, çizimleri çok güzel ama çizimi olmadan bu kitabı çocuklara belki bir anlatıcı anlatsa, yani öyküyü böyle ballandıra ballandıra anlatsa çocukların hoşuna gidebilir ama ya gidebilir, güzel bir kitap. Ben animasyonu da izlemiştim. Güzel bir animasyonu vardı ama bence yine bu kitabın çocukken okunduysa bile büyüdükten sonra okunması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani öyle düşünüyorum kitabı, kitap için, Küçük Prens için. Güzel bir kitap. Biraz fazla mı abartıldı orası tartışılabilir ama güzel bir kitap, okuduğum için pişman değilim. Herkesin okuması gerektiğine inanıyorum. Yine Hayvan Çiftliği gibi böyle herkesin okuması, hayatında bir yeri olması gereken güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Güzel alıntıları yapılabilecek, yine hayata dair güzel şeylerin olduğu bir kitap. Çok fazla güzel diyorum bu videoda, onu fark ettim. Evet, Şubat'ta da yine 2 kitap okumuşum. <laughs> Mart ayında 3 kitap okumuşum. İlk kitabım şuymuş. Sıralarını bilmiyorum bu arada. İlk mi son mu okudum. Çocuklar Neden Başarısız Olur? Yine bu kurgu dışı bir kitap. Bu kitap şu şekilde. Bu kitap kaç yıl önce yazılmıştı tam olarak hatırlamıyorum ama biraz bazı şeyler eleştirilebilir. Eğitim açısından yine eğitimcilere, anne babalara tavsiye edebileceğim. Çocukların bakış açılarını anlamanız için güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çocukların yani sınıf ortamında karşılaştıkları, hissettikleri, sizin buna karşı empati duygunuzu geliştirebilecek bir kitap. Öğretmenlere ve öğretmen adaylarına tavsiye ederim yine bu kitabı. Şöyle, bazı noktalar gerçekten eleştirilebilir ama bazı noktalarda da size çok şey katabilecek bir kitap. Yani zaten çevirisi beğenilmemiş yine. Maalesef keşke daha güzel çeviriler olsa. Küçük Ağacın Eğitimi gibi bunun da çevirisi beğenilmemiş. Ama bence çevirisini çok önemsemeyin.
Ben beğendim kitabı, güzel notlar aldım üzerine. Farklı bakış açıları sağladı. Matematik öğretimiyle ilgili bir çubuk sisteminden de bahsediliyor aynı zamanda bu kitapta. Matematikle ilgilenenlere de, hani öğretimiyle ilgilenenlere de duyurulur bu kitap. Bence okuyun, eğitimle ilgileniyorsanız tavsiye edebileceğim bir kitap. Şimdi diğer kitabıma geçiyorum. Diğer kitabım Kayıp Dünya'mış. Bu bir çocuk kitabı. İlk kez dinozorlarla ilgili miydi? Hemen arkasına bakıyorum. Evet, dinozorlar ve tarih öncesi hakkında bugüne kadar okuduğunuz bütün romanların ve seyrettiğiniz bütün filmlerin çıkış noktası bir kitaptır. Gerçekten bu kitabın filmi çekildi mi bilmiyorum ama filmi çekilse çok güzel olur. Hoşuma gitti. Güzel bir hikayesi vardı ama ben bunu bir çocuk klasiği, çok küçük çocuklara yine tavsiye etmezdim, okutmazdım. Ama güzel bir kitap mı? Güzel bir kitap. Güzeldi. Bununla ilgili videom var. Bu arada şu gördüğünüz kitaplarla ilgili, hepsiyle ilgili videom var. <laughs> Genel olarak kanalımda anlattım. Evet, Yüzbaşının Kızı'yla devam ediyorum. Yüzbaşının Kızı İş Bankası yayınlarından çıkan bir kitap. Yine şu beyaz kapaklardan. İçinde birçok öykü, küçük roman denemeleri ve yine Yüzbaşının Kızı'nın hikayesi var. Bunu bilerek almanızı tavsiye ediyorum. Bayağı kalın bir kitaptı. 500-600 sayfalık. Şöyle bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Yüzbaşının Kızı romanı mı demeliyim onu bilmiyorum. Ya da küçük öyküsü. O güzeldi. Küçük roman denemesi, roman denemesi mi demeliyim bilmiyorum. Birkaç tane Büyük Petro'nun Arabı vardı. Atış diye bir hikaye vardı. Onu hatırlıyorum. Şöyle aralarından bazı hikayeleri beğendim ama hani böyle aşırı bayıldım, çok güzeldi diyebileceğim bir klasik kitap değildi benim için. Ama yine de okunabilir, güzel bir kitaptı. Yine ayrıntılı bir videom var kanalımda, izlemenizi tavsiye ediyorum onu. Yani okuduğum için pişman olmayacağım. Okunabilecek bir kitap ama bazı öyküleri gerçekten beni sıktı. Onu söyleyebilirim. Devam ediyorum. Nisan'a geldim. Nisan'da iki çocuk kitabı okumuşum. Çocuk romanı diyebilirim bunlara. Zaman Bisikleti Bilgin Adalı Can Çocuk'tan çıkmış. Burada iki tane çocuğun babasıyla zaman bisikletine binip taş devrine gitmesini anlatıyor ve orada arkadaşları oluyor bu çocukların. Ve orada böyle ilk bulunan aletlerin, işte ateşin vesaire, bunların keşfedilmesine şahit oluyorlar. Çocuklarınız için güzel bir kitap olabileceğini düşünüyorum. Okunabilecek değişik bir çocuk kitabı. İlgisi varsa çocuklarınızın bu tarz şeylere. Bataklığın Kıyısındaki Ev, bu kitabı okumuşum yine.
Bu kitapta da bunu beğendim gayet. Bazı noktalarında yine bununla ilgili bir videom. Hepsi çoğuyla ilgili var zaten. Bu kitapta da böyle bir gizemli bir olay var işte. Halasına giden bir kız var. Adı neydi hatırlamıyorum. Halasının orada bir çiçekten bahsediliyor ve bataklığın orada bu çiçek. Böyle bir gizemli bir öyküsü var. Ben beğendim o öyküyü ama oraya gelene kadar sonlara doğru olay örgüsünde bazı yerlerde böyle şey oldum, sıkıldım gibi oldu. Ama çocuklar belki daha farklı bakabilir olaya. Eğlenceli de gelebilir o gizem. Bence çocuklar için güzel bir romandı. Bu da Bataklığın Kıyısındaki Ev. Evet, Mayıs ayına geçiyorum. Mayıs ayında 2 tane okumuşum. Yine Mayıs ayının ilk kitabı Momo'ydu ve ben Momo'yu gerçekten çok beğendim ve 2022 planlarıma da Michael and Me ismini hala doğru telaffuz edemediğim yazarımızın kitabını ekledim. Yine başka kitaplarını da okuyacağım bunu. Buna eminim. <laughs> Çok beğendim gerçekten. Bir çocuk kitabı, çocuklara uygun olduğunu düşünüyorum. Yine ortaokul seviyesi, lise seviyesi. Yetişkinler için de bir kitap aynı zamanda, çok keyif aldım. Tadındaydı ve çok güzel mesajlar veriyordu. Yine filmi varmış. Filmini izlemedim, merak ettim ama çok başarılı bir film mi onu bilmiyorum. Tekrar çekilse güzel olabilir. Gizemli, fantastik, çok güzel mesajlar veren güzel bir çocuk kitabı. Yani bana şöyle söylesem size Küçük Prens mi Momo mu deseniz ben Momo derdim. Ve yine 2022 okuma planıma da onun bir kitabını, yazarın Büyü Okulu kitabını ekledim. Başka kitaplarını da merakla okumak istiyorum. Evet, Momo'dan sonra benim diğer bir okuduğum kitap, o da neymiş? Hemen bakıyorum. Madame Bovary, Gustave Flaubert. Şimdi Madame Bovary, <laughs> Emma'ydı karakterimizin adı. Emma'ya yine gıcık oldum. <laughs> Bazı noktalar oldu. Burada da bir kadının hayat öyküsü anlatılıyor. Evleniyor, işte kadın, neyse hepsini anlatmayayım. Bu kadının öyküsü ve kadın işte eşini aldatıyor vesaire. Zaten duymuşsunuzdur. Bu hatta Aşk-ı Memnu'nun bu kitaptan etkilenerek yazıldığı biliniyor. O kitabı yani çokça edebi açıdan etkilenilen bir kitap. Okudum, çok iyi oldu. Yine beyaz klasiklerden okudum. İş Bankası Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Güzeldi ama benim çok favori bir işte kitabımdı diyemem. Oblomov'u çok beğenmiştim mesela ama Madame Bovary için öyle söyleyemem. Ama okumam gereken güzel bir klasikti diyorum. Ve beğendim. Kötü değildi. Okudum ve aradan çıkardım. İyi oldu. Kötü bir roman değil. Güzel bir roman. Onu da söyleyeyim.